T G İlker kanalından selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda beraberiz. Bugün sizlerle birlikte dostlar iRacing'deyiz. Birazcık hızlı bir video giriş yapmak zorundayım şu anda. Çünkü yarış başlıyor dostlar. Dedim ki bir iracing videosu çekmek istedim açıkçası. Çünkü hep biz böyle makasçı diye biliyoruz. Yani açıkçası bu imajı ben hiç sevmiyorum. Çünkü biz gerektiğinde piste de giriyoruz. Yani her şeyi yapıyoruz, öyle söyleyeyim size. Şimdi ben de iRacing yeni aldım. Ee, bir açıkçası video çekmek istedim. Daha bir, bir iki hafta oldu aslında alalı ama anca video çekme fırsatı buldum. Neyse, yarış başlıyor dostlar. Dediğim gibi değişik bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi yarışımız başlıyor. Hadi bakalım. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum ben de. Umarım güzel bir sonuç alacağız. Lan kalkış yapamadık. Ne oldu? Bir saniye. Bir şu... Abi şansı gördünüz mü? Viteste bir sıkıntı oldu. Viteste bir sıkıntı oldu ve sonuncuyuz şu an. Abi yapacak bir şey yok. Yarışta oluyor böyle şeyler. Ve evet. Bu da tam o kadar bahsettikten sonra üstün olması bir garip oldu ama sıkıntı yok dostlar. Sonunculuktan elimizden geleni yapacağız. Şimdi bu kadar beklemişken yarış için çıkmak olmaz yani.
Stops on the right. Go left.
Bakın patlayanlar oldu. Bir şekilde artık elimizden geleni yapacağız dostlar. Yarışın başında bir şanssızlık yaşadık.
Car stopped ahead.
Nasıl bir şanssızlık ben de anlamadım. Evet.
You got a slow car
Burada da patlayanlar oluyor dostlar.
Go right.
Şöyle biz içeriden giriyoruz.
Go left. Clear on the right.
Yalnız bir yandan şanssızlık olması daha güzel oldu. Daha böyle atraksiyonlu bir video olacak. Abi orada nasıl vites geçmedi ben anlamadım ya. Valla debriyaja da bastım, her şeyi yaptım. üçe attım. Hiçbir vitese geçmedi yani. Orada bir sıkıntı oldu büyük ihtimal. Oyundan kaynaklı. Ama sıkıntı yok dostlar. Halledeceğiz. Elimizden geleni yapacağız biz. Şu an kaçıncıyız? Şu an yedinciyiz. Evet. Maalesef yedinciyiz şu an. Oradaki şanssızlığı yaşamasaydık bu arada. Ben normalde birinciliği kovalamayı düşünüyordum.
Car stops on the left.
Allah! Aman baba, adamı patlattık ya lan.
Right side. Clear. Car right.
Adamı çok fena yaptık be.
Cut the corner. Try to slow down to give up that time.
Vallahi adam çok fena geçtik adam bak.
On your left.
Kusura bakmayacak artık adam.
Clear on the left.
Adamın yarışını mahvettik, ona üzüldüm şu an. Daha önce ben yarıştım.
Bu pistte yarışmadım ama hiç. İlk defa deniyorum. Şeyde yarışmıştım, o daha güzeldi ya bu pistten. Bu inşallah burada frene basmaz. Güzel. Şurada dostlar, şuraya yapışık kalınca çok daha iyi bir süre çıkarıyorsunuz. Ulan ya. En baştaki olay üzdü beni. Bir de adamı mahvettik diğerini. O virajı çok seviyorum ya. İnanılmaz bir keyif veriyor. Şu ikisi çok fena kapışıyor. Onların arasında bir şey olursa, bir gerilerlerse üçüncülüğü zorlayabiliriz. Şu an beşinciyiz. Ama orada işte pek sportman davranamadık. Bu oyunda dostlar sportmenliğe çok önem veriyorlar. Öyle söyleyeyim size. En önemli şeylerden birisi sportmenlik. Evet. Evet, evet, evet. Yani kaza yapmamaya elinizden geldiğince özen göstermelisiniz. Daha doğrusu böyle daha böyle safe kullanmanız lazım yani. Girerken zaten size söylüyor gerekli şeyleri. İlk iracing videomuz. Beğenirseniz devamını getiririz dostlar. Daha amatörüz zaten biz de. iRacing'e çok merak ediyordum hep. Zamanım olduğumda böyle e, ben şey olarak başlamak isterim mesela. Bu arada bu adamı geçeriz biz her türlü. Zamanım olduğumda böyle tam başlamak isterim ben. Biliyorsunuz Atakan abiler falan hep etkinlik yapıyor. Çok güzel yarışlar oluyor. Tabii çok geliştirmeniz lazım bu oyunda kendinizi. O yüzden zamanınız olduğu zaman yapmanız gereken bir etkinlik. Öyle zaman ayırmanız gerekiyor yani. Hemen hop gireyim bir yarışayım hop çıkayım olmuyor. Şu yarış için bile
Follow in.
başlaması için bekliyorsunuz. Qualify turları oluyor. Ben aha bak birisi patlamış. Qualify turları oluyor dediğim gibi. Sıralama turları. Orada işte biz aslında fena bir süre almamıştık ama çok şanssızlık yaşadık ya bu yarış. Sıkıntı oradan oldu yani. Evet, bu lavuğu geçeceğiz biz şimdi. Ben biraz sıkıştırıyorum dostlar onu bilerek. Arkadan bir lavuk geliyor.
The pack is clear.
Pisti hiç bilmiyorum bu arada. İlk defa girdim yani. Ben normalde diğer pist sandım ve girdim. Benim yarıştığım bir pist vardı dostlar. Mükemmel bir pistti tek kelimeyle. Ama orası değilmiş. Orası olsaydı zaten yani birinci, ikinci ya da üçüncüydük kesin. Şunu biraz sıkıştıralım. Hayır yapma.
Left.
Yapma kardeşim.
Clear.
Adam çok frene bastı orada. Vallahi gelmeyen kalmadı başımıza ya.
Slow car ahead.
Önde birisi var. Onlar birisiyle rekabet içindeydi ya.
You're in fourth position.
Onun rekabet içinde olduğu nereye gitmiş? O geçmiş herhalde bayağı öne. Hayır, çok hızlı girdik. Bayağı hızlı girdik. Kaptırdık ya. İşte aslında hiç konuşmamak lazım dostlar da. Bu oyun oynarken. Çünkü çok konsantre istiyor. Bakın arkadaki adam, adam hemen kapattı, farkı geliyor. Şurada abi, şuraya yapışık kaldığın zaman iş bitiyor yani. O kadar. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bu çizgileri açmazsanız dostlar şu an oynayamazsınız yani. Dediğim gibi daha yeni başladım zaten. İki hafta önce aldım. Daha sadece iki yarışa katıldım. Pardon, üç yarışa katıldım galiba. Birisinin ilk yarışımı şeyle yaptım. Oyunu pek bilmiyordum. Ee, bu Daytona arabasıyla yaptım. Onda zaten yani çok felaket kargaşa dönüyor o yarışlarda. Uf, bir yanladık ufak. Ee, çok felaket kargaşa dönüyor dostlar. Bu arada bin seksen derece oynuyorum. Çok felaket bir kargaşa dönüyor. O yarışta yani kargaşa içerisinde gittik zaten ilk yarışımda. Pek başarılı olamadık yani. Evet, bu lavuk geçti bize.
Still there, hold the line.
Şansını zorluyorsun kardeşim ama ben de zorlayacağım.
Clear.
Geçti vallahi. Yapacak bir şey yok. Ee, dediğim gibi çok pataküte bir yarış oldu o.
Five, five to go.
Ondan sonra M X beş Cup'a girdim. İkinci götürüyordum dostlar yarışı. İkinci götürürken bir saniye. Yarışı ikinci götürürken dostlar bir de ne olsun? Motoru indirdim yanlışlıkla. Ya oyuna cidden alışmanız lazım, ben size onu söyleyeyim. Motoru bildiğin indirdik yani. İkinci yarışta motoru indirdim. Heyecandan. İkinci gidiyordum tam. Sonra Allah, konuşmaya daldık lan. İkinci yarıştan sonra dostlar işte üçüncü yarışı yaptım. Üçüncü yarışta zaten üçüncü oldum. Yine M X beş Cup. Ama bu pistte değildi. Başka bir pistteydi. Ve o pist çok güzeldi. Hatta ben o pistte çekmek istiyordum videoyu fakat ee, bu denk geldi yani. Şansımıza. Bugünlük. Abi şu viraja bayılıyorum ben ya.
Car on your left.
Çok farkı kapattığımız bir viraj fark ettiyseniz.
Clear on the left.
Adamın hemen tamponuna geldik. Biz de bir şimdi adama aynısını yapalım mı? Bize yaptığından. Birazcık atraksiyona girelim dostlar. Ama burada pek farka yaramadı ya o. Adam bize burada mı yapmıştı? Burada yapmıştı. Adamı güzel sıkıştırıyoruz bak. Üçümüz çok güzel gidiyoruz şu an. Vallahi çok keyifli gidiyoruz. Tamam ya. Bu ikisi bizde, ben size söyleyeyim. Biz bunları yemleyeceğiz.
Left side. Stay on the right. Clear. Car right.
<laughs> Adamı zorluyorum biraz. Keyifli olsun dostlar birazcık. Keyfi çıksın istiyorum açıkçası. Sizler için de izlerken. O yüzden böyle şey yapmaya çalışıyorum biraz. Atraksiyonu arttırmaya çalışıyorum. Şu en baştaki olay olmasaydı. Bu sefer ben atamadım da orada bir bug oldu yani. Anlamadım ben de. Mesela girerken de ara sıra bug olabiliyor dostlar. Öyle de bir sıkıntı var. Haberiniz olsun. iracing falan düşünüyorsanız yani. Buglanma olabiliyor ara sıra girerken. Bakın yine farkı kapattık. Bu virajlarda biz daha iyi gidiyoruz. Sonrakilerde onlar daha iyi gidiyor. Öyle bir farkımız var şu an. Ee, bu niye bu kadar? Ha, bu perte çıkmış bunun araba. Bunun araba perte çıkmış.
Yapış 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 yapış. Alacağız alacağız.
You're back in fourth position.
Kaç tur kaldı hiç bilmiyorum dostlar. Tura hiç odaklanmamak lazım. Çünkü ya ben en azından şu an odaklanmıyorum. Tabii ben öyle bilgini değilim bu oyunun ama dediğim gibi
Car on your left.
baba şimdi bak.
Clear on the left.
Adamın yaptığına bak ya.
Clear on the right.
Sağındayım yani adamın. Yani ben burada haksızsam yazın dostlar. Dediğim gibi oyun bilgim pek yok. Bilgisi olan arkadaşlar her şeyi yazabilirler. Biraz kasap gibi gitmiyoruzdur inşallah. Kasap gibi gidiyorsak artık kusura bakmayın, alışacağız diyelim, ne diyelim. Ulan şu adamların arkasındaydık. Kaç tur kalmış? sekizinci turdayız. üç tur daha gidilecek diyor. Tamam. Abi bu ikisini geçersek biz şu an biz dördüncüyüz bu arada dostlar. Dördüncüyüz yani eğer ki eğer bu ikisini halledebilirsek birazcık sınırları zorlayalım ya. Sınırları biraz zorlayacağız dostlar. Evet tabi bu şekilde değil. Konuşurken oynamak çok zor bu oyunu. İnanılmaz zor bakın. Assetto Corsa'yı ben konuşarak oynayabiliyorum ama yok yani bu çok farklı bir şey. Öyle söyleyeyim size. Zaten biliyorsunuz bu oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ne kadar profesyonel olduğunu. Arkamız var ya şöyle bir sallandı. Yapış bakayım, yapış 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 yapış. Burada biraz vites düşürüyoruz. Çok ufak gaz. Çıkış kökle. Şuradan aç. Fazla mı açtık ya biraz? Ulan adamlara yakındık ya. Hadi be oğlum, hadi be. Hepten patlamak da istemiyorum şimdi adamlara yakalayacağız diye. Zorluyorum ama işte. Yani dostlar şu çizgileri takip ederseniz çok iyi bir şekilde süre çıkarabiliyorsunuz. Ama işte yarışta o heyecanla onları atlayabiliyorsunuz dostlar. Öyle bir eksik var.
White flag, white flag.
Ve çok inanılmaz düzeyde yoruyor. Terledi ben şu an bayağı. Hadi oğlum. Biraz.
Biraz zorlayacağım yine. Şu viraj bizim abi kaderimiz. Bu viraj çok şey katıyor bize. Aha. Yok, adam yine ge- geçmeye çalışıyor. Hadi oğlum, orada bir şey başına gelir inşallah senin. En azından üçüncülük istiyorum. Adamın başına bir şey gelirse dostlar çok iyi olacak. Bir sıkıntı yaşar inşallah. Hadi oğlum. Orada bir kargaşa olacak ya, hissediyorum ben. Biz hiç peşlerini bırakmayalım abi. Yapış yani direkt. Orada bir şey olacak yani, hissediyorum. Adamlar açıyor ama arayı, öyle bir sıkıntı var. Abi ben şuraya giremiyorum ya. Burayı bana bir öğrenmem lazım yani. Şuraya daha iyi girebilsek. Adamlar da iyi gitmeye başladı. Son turdayız bu arada. Dördüncü bitireceğiz ya. Bu arada çok daha iyi bitirirdik de işte. En baştaki şey çok sinirlerim bozdu. İnanılmaz bozdu yani. Sonunculuktan geldik. Bu son tur dostlar. Diyorum ki zorlayalım ya, ne diyorsunuz? Biraz sınırları zorlayacağım artık. Patlarsak patlayacağız. Alırsak alacağız yani, yapacak bir şey yok. Zaten o sarıyı geçemeyiz ama şu kırmızıyı bile çok zor ya artık bir turda. Ama deneyeceğiz. Ben biraz odaklanayım dostlar. Hayır hayır hayır. <gasps> Yapma yapma. Orada dostlar eğer oradan keserseniz size bir bekletme süresi kesiyor. O yüzden oradan kesmemeye çalışıyorum yani.
All right.
Hani kes diyecek arkadaşlar olabilir.
Great job. You did really well.
Bitti mi? Evet, bitirdik. Bitirdik dostlar. Of, fena yoruyor oyun abi. İnanılmaz yoruyor. Çok keyifli dostlar oyun. Size anlatamam yani. Bu Assetto kafasından tamamen farklı yani. E, bayağı fark var. Fizikler olarak filan da. Jetta filan da sürdüm. Jetta Cup. Çok keyifli, inanılmaz keyifli. Mükemmel makineler de var. Ama benim en sevdiğim araç bu yani, M X beş Cup. Ee, başlangıç için filan ideal.
Yani dediğim gibi o bildiğim pistte yapsaydık büyük ihtimal en az bir birinci ikinci olurduk gibime geliyor ama hem çok şey yaşadık. Kalkıştaki olayı yaşamasaydık zaten sonunculuktan dördüncülüğe geldik. Tabii o yarış ortasında çok sürtüşme de yaşadık, kabul ediyorum, sıkıntı yok. Dediğim gibi daha yeni başladık zaten. Adama bir dokundurduk. İki kere falan adama bir sıkıntı yarattık yani. Siyahlı bir adama. Ama dediğim gibi yeni başlıyoruz. Öğreneceğiz inşallah. Umarım dostlar videoyu sevmişsinizdir. Ee, desteğinizi göstermeyi unutmayın. Eğer devamını istiyorsanız like atabilir ve aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir kesiciyle videoyu bitirelim o zaman. Hadi bakalım. Görüşmek üzere dostlar.